Son senelerde pek istediği gibi performanslar gösteremeyen ve Aston Martin'le yeni bir başlangıç yapmayı hedefleyen Vettel, Bahreyn'deki sıralamaların ilk seansında oldukça yavaş kaldı ve sadece Haas pilotlarını geçerek 18. sırada ilk seansa veda etti. Vettel'in takım arkadaşı Lance Stroll ise son seansa geçmeyi başardı. Sıralamaların ardından konuşan Vettel, son turuna pek iyi başlayamadığını ve sarı bayrakların da kendisine yardımcı olmadığını söyledi. Vettel, "Sarı bayraklar konusunda yapabileceğim pek bir şey yoktu. Son sektörde lastikleri ısıtırken her şey karıştı. Turuma başladığımda seansın bitmesine bir saniyeden daha az zaman kalmıştı. Ardından turumda iki sarı bayrak sallandı ve yapabileceğim pek bir şey yoktu. Lance seansta 11. oldu. Oralarda olabilirdim. Antrenmanlarda çok mutlu değildim. Sıralamalarda çok daha mutlu hissediyordum ancak iyi bir piste çıkış turu atamadım. Şu anda olmayı istediğimiz yerde değiliz. Bunun dışında hala öğrenme sürecindeyim. Araçtaki pek çok şeyi daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Açıkçası bu kadar geriden başlayınca zor bir hafta sonu olacak ancak durum böyle. Ayrıca burada elimizden geleni yapacağız. Öncelikle aracı tanımam ve adım adım ilerlemem önemli. Dediğim gibi araç çok daha iyi. Ancak şu anda ne olduğunu görmek zor. Açıkçası herkes çok yakın. Neler olduğunu göreceğiz. Şu anda panik yapmam ya da gerçekten üzgün olmam yardımcı olmaz. Ancak tabii ki üzgünüm ve kırgınım. Biliyorsunuz bir bakıma seansı geçememiş olmamız bizim hatamız değildi ancak bunu kabullenmeliyiz ve yarına hazırlık için neler yapabileceğimize bakmalıyız, dedi. Son bölümde Lewis Hamilton'la pole pozisyonu savaşı veren genç pilot attığı harika son turla pole pozisyonunu kazandı. Şimdiye kadarki tüm seansları ilk sırada tamamlayan Verstappen, "Elbette harika bir test haftası geçirdik ve açıkçası hiçbir şeyin garantisi olmadığını biliyorduk. Sonrasında yarış hafta sonu için buraya döndük ve şimdiye kadar araç gerçekten iyi çalıştı. Sürmesi gerçekten keyifliydi. Elbette rüzgar seanstan seansa çok değişti ve doğru ayarları bulmak kolay değildi." Verstappen son zaman turunda neredeyse yarım saniye gelişmeyi başardı. En çok nerede vakit kazandığı sorusuna, 3. bölümdeki ilk turum inanılmaz değildi. Bu yüzden daha fazlası olduğunu biliyordum. Yine de asla ne kadar olduğunu bilemezsiniz. Sonunda doğru denge vardı ve daha fazla zorlayabildim. Son olarak Verstappen pazar günü için iyi bir araca sahip olduklarından da emin. Uzun sürüşler iyiydi. Sanırım genel anlamda hem kısa hem de uzun sürüşlerde iyi çalışan bir aracımız var. Bu yüzden seansı sabırsızlıkla bekliyorum. Bana göre iyi bir araca sahibiz ve umarım temiz bir başlangıç yapıp iyi bir ilk tur geçirebiliriz.
Diğer yandan sezonun ilk yarışına 11. sırada başlayacak olan Perez yarıştan sonra performansı ile ilgili bazı sorulara cevap verdi. Meksikalı pilot sıralama turlarında elenmeden önce orta hamur lastik kullanıyordu ve rakiplerinden yavaş kaldı. Perez'e orta hamur lastiklerle kalmasının doğru bir karar mı olduğu sorulduğunda, "Evet, çünkü o lastiklerle yarışa başlamanın iyi bir avantaj olduğunu düşünüyorum ve bugün bunu başaramadık. Bu biraz hayal kırıklığı yaratıyor. Yarışı sabırsızlıkla bekliyorum. Daha iyi bir performans göstermeye çalışacağım. Aracın içerisinde attığım her turda dersler çıkarıyorum. Sıralamada 3. sıradayken bir mekanik sorunumuz vardı. Bu bana göre aracı öğrenmemde yardımcı oldu ve bence sıralama turum iyi gidiyordu. Bunun yanında çok fazla trafik vardı ve çözmemiz gereken bazı şeyler vardı. Ancak Bahreyn'de zorlu bir hafta sonu oluyor çünkü bir tur atıyorsunuz ve ardından rüzgarın yönü değişiyor. Lastikler tamamen gitmişti. Kolay bir hafta sonu olmadı ancak sıralama turlarında aracı ne kadar tanıdığımı da öğrenmiş oldum." Meksikalı pilot son olarak yarış pozisyonunu ileri taşımak için yapması gerekenleri ise şöyle özetledi. İyi bir strateji, iyi bir start. Yarış hızımız iyi. Yani yarışta gridin ön tarafına yükselip iyi puanlar alabileceğimizi düşünüyorum. Bahreyn Grand Prix'si için en önemli şey bu. Yuki Tsunoda AlphaTauri ile ilk sıralama turuna çıktı ve bu turları 13. olarak tamamladı. İlk bölümde çok iyi bir performans gösteren Japon pilot 3. bölüme çıkamadı ve yarışı 13. sıradan başlayacak. Sıralama turlarından sonra konuşan Tsunoda 3. bölüme neden çıkamadığını şöyle anlattı. Ne veya neden olduğunu bilmiyorum. C3'ü kullanırken bu kadar az yol tutuşum olması normal değildi. Tabii ki C4'e kıyasla daha sert bir lastik ve daha az yol tutuşu var. Çok farklı değiller ancak çok yol tutuşu kaybettim. Yarışa hazırlanmak için neler olduğunu incelemem ve verileri analiz etmem gerek. Dünkü sıralama turları daha önce simülasyonlarda sıralama turlarına katılan Japon pilotun ilk F1 sıralama turuydu. Bu turlardan gerçekten bir şeyler öğrenip öğrenmediği sorulduğunda Tsunoda, "Öğrenme açısından bakarsak evet, bence çok yararlıydı. Bu sıralama turlarından çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Hala gelişmem gereken çok yer var ve Imola'ya daha iyi hazırlanacağım" yanıtını verdi. Devamında sorulan bu seansı tekrar yapsa yumuşakları kullanıp kullanmayacağı sorusuna ise, ne zaman yumuşakları kullansam araç daha düzgün çalışıyor ve daha iyi hissettiriyor. Özellikle bu seansta öyleydi. C3 kesinlikle iyi hissettirmedi. Özellikle de ikinci yeni set lastikler. C3 ile devam edebileceğimi düşünmüyorum. Hiç yol tutuşu yoktu. Bir sorun olacak mı yoksa olmayacak mı göreceğiz. Sıralamanın ilk iki bölümü harikaydı ancak birden kötüleşti.
Sıralamalarda 4. sıraya alarak Ferrari'nin yeniden gridin ön taraflarına dönebileceği yönündeki umutları arttıran Charles Leclerc, sıralama seansında attığı en hızlı turu ve o turun öncesini anlattı. Sıralama seansındaki aldığım his iyiydi. En başından itibaren hızımı yakalayabildim ve 3. sıralama seansında çok memnun kaldığım o turu atabildim. Son seans biraz rüzgarlıydı. Özellikle 13. virajda arka lastiklerle biraz zorluk yaşadım fakat yine de çok zaman kaybetmeden virajı alabildim. Turun ilk kısmında rüzgarın ikinci sıralama seansındakine benzer olduğunu düşünüyorum. Orada biraz zaman kazanabildim. İkinci ve son sektörde ise nasıl bir tur attığımı tahmin etmeye çalışıyordum fakat sonunda zamanımı aynı tutmayı başardım. Yani evet, bu turu sonlandırışımdan memnunum. Genç sürücüye sonrasında yarış için etrafındaki araçlara kıyasla rekabetçi bir araçta olduğunu hissedip hissetmediği soruldu. Evet, öyle düşünüyorum. Fakat geçen gün gördüklerimden sonra AlphaTauri'den çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Antrenmanlarda yarış temposu bakımından çok hızlılardı ve yarışa da orta hamurlarla başlayacaklar. Yani biraz zorlu geçecek fakat elbette hedefimiz sıralamamızı korumak olacak. İlk üçe henüz gerçekçi bir şekilde yaklaşılabileceğini düşünmüyorum. Ferrari pilotu son olarak bu seneki aracın geçen seneki SF1000'e kıyasla nasıl bir hissiyat verdiğinden bahsetti. Çok daha güçlü bir aracımız olduğunu düşünüyorum. Cuma günü söylediğim gibi dengeden ötürü mü bilmiyorum ama geçen senekine kıyasla aracın biraz daha rahat sürüldüğünü söyleyebilirim. Ayrıca biraz daha gücümüz var. Bunu hissedebiliyorum. Fakat diğerlerine kıyasla nerede olduğumuzu henüz görmemiz gerek. Daha ilk günlerdeyiz fakat FIA'nın araçlar üzerinde koyduğu gelişim kısıtlamasına rağmen büyük bir adım atmışız gibi görünüyor. Yani geçen seneden bu seneye geçerken çıkarttığımız işten mutlu olmamız gerektiğini düşünüyorum.